Sea, selamünaleyküm arkadaşlar. Yükselgiller kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Bugün yine Oscar benim başıma bir ince işler açtı. <laughs> Sanayideyim. Sanayi günlükleri serimizin bir tanesiyle karşınızdayım. Ee, kendi imkanlarımla çekiyorum. Hep söylüyorum videoları. Şu an elimde tutuyorum telefonu, çekmeye çalışıyorum. Şimdi sanayiye niye geldim? Ee, sanayiye bir abimiz var. Balans işini çok iyi yapıyor. Ona geldim. E, belli hızlar üstüne çıktığımızda arabanın e, titremesi durumu söz konusu oluyor, malumunuz biliyorsunuz. Bunun için de jantların, lastiklerin balans ayarı yapılması gerekiyor. Lakin şimdi şöyle e, buradan hemen göstereceğim size. Genelde şu makine ile balans ayarı yapılıyor. Lakin burada yapılıp direkt arabaya takıldığında bu e, bahsettiğim sorun yaşanma ihtimali yüksek oluyor. Şimdi arabanın üstünde tekerler sökülmeden bu şekilde balans ayarı yaptırırsanız bu titreme, işte ne bileyim vibrasyon olayını sıfıra kadar indirebiliyorsunuz. Şimdi benim arabamda da doksan kilometrelere kadar falan bir sorun yok. Ama doksan kilometre hızların üstüne çıktığımda işte doksan, yüz, yüz beşlerde başlıyor bu e, inceden titreşim olayı. İşte yüz on, yüz yirmi, yüz yirmi beş hızlara çıktığımda bayağı bir titremeye başlıyor. Bu sebepten geldim bir kontrollerini yaptıralım istedim. Ustamız işlemlere başladı şimdiden. Bu şekilde makine okuyor. Herhangi bir şey var mı diye kontrolünü yapıyor. Böyle küçük kurşunlar yapıştırıyorlar, malumunuz biliyorsunuz. Şimdi biz bunun dört teker komple arabanın üstünde bu şekilde kontrollerini yapacağız. Hata kusur var mı onu göreceğiz. Şimdi ustamız böyle işaretler koyuyor lastiğe. Makine algılayacak, okuyacak onları. Şimdi az önce e, bir kesit aldım. Ben de hatırlayamamıştım. Biz daha önce bu şekilde yaptık ama e, frenler için benim tekerler falan söküldü, balatalar falan değişti. E, onun sonrasında bir rot balans hikayeleri yapılmadı. Hani rot ayarı bozulmaz, tamam ayrı konu ama balansı inceden bozulmuş olabilir diye aklıma da gelmişti aslında ama E, ihmal ettik. Şehir içi kullandığımız için de hani aşırı hızların üstüne falan çıkamıyorsun haliyle. Düşük hızlarda kullandığımız için de çok da rahatsız etmiyordu. Ta ki çevre yoluna çıkıp da işte bir yüz on yüz yirmi bir Bornova tarafına gidip gelince e, anladım böyle bir sorun olduğunu. Şimdi ustamız kontrolleri yapacak. Benim arabanın içine girip çalıştırıp e, şey yapmam gerekiyor değil mi abi? <laughs> Ondan bekliyorsun sen beni. Şimdi arkadaşlar burayı böyle göstereceğim. Ee, arabaya girmem gerekiyor şimdi çalıştırıp gaz ver, işte belli hızların üstüne çık falan diyecek abi bize.
Tabii bu olay her arabada olmuyor. Otomatik
Bu arada <clears throat> şöyle abimiz diyor ki e, otomatik arabalarda falan olmuyor diyor. Şimdi şöyle yapalım. Burayı bir keseyim. E, o işlem kısmını da kayıtla almaya çalışacağım. Arka tekerlerde e, böyle bir şey olmayacak. Arka tekerlere bakarken nasıl yapılıyor kısmını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, araba çalışır konumda bu şekilde vitesi beşe atıyoruz. Debriyajı ayağımızdan hafif çekip gaza basmaya başlıyoruz. Araba lifte tek teker dönmeye başlıyor. Şimdi bakın onu göstereceğim size. Araba olduğu yerde şu anda hızlandırmaya başlıyorum arabayı. doksan yüz kilometre hızlara kadar çıkarıyorum. Usta işareti yapıyor bana. Debriyaja basıyoruz. Sonrasında frene bas dedi. Bıraktım. Bu şekilde birkaç kez tekrarlıyoruz. Ee, öndeki tekerler bu şekilde yapılıyor araç üzerinde. Şimdi aynı şekilde yine hızlanacağız. Devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar tekrar tekrar yapıyoruz. Makine algılıyor neresinin bozuk olduğunu. Ona göre oraya kurşun e, yapıştırıyor usta. Sonrasında balansa gelmiş oluyor. Eski araçlarda bu işlem önemli. Bu arada yalancı hararet durumumuz sağ ekranın üst kısmında. Yalancı hararetten dolayı da kendim harici ekran takmıştım. Gayet stabil çalışıyor. Oradan da gözlemliyorum ben hararetimi. Oraya çok da aldırış etmiyorum. Şimdi arkadaşlar sağ ön tekerimizi arabanın üstünde yaptık ama sol ön tekeri kontrol ettiğimizde buranın balansının aşırı kaçık olduğunu söyledi abimiz. Mecbur yine söktük. Bu makine de öncelikle balansına bakacak. E, statik balansına bakacak dışarıda. Sonrasında yine arabanın üstüne takıp arabanın üstünde o makinayla yine e, yapacak işleri. Az önce şimdi ustamız burayı bakın balans kaçık görüyor musunuz? Fren işlemleri yapıldığında söküldü takıldı. Sonra bir de bu lastiğim, e, bu lastiğe bir çivi girmişti. Yine söküldü sonrasında. Kurşunları sökülebiliyor vesaire olabiliyor. Kaçabiliyor balansı haliyle. Şimdi burada makinede yapacak balansı sonrasında araba üzerinde şu makineyle yapıyor arkadaşlar. Bunun burasında bir röntgen cihazı gibi bir şey var. Ee, ışıklar var.
E, jant lastiğin üstüne böyle çarpılar, işaretler koymuştu ya abimiz. Şu taraftaki lastik de hala duruyor, onlar göstereyim. Şöyle işaretler koyuyor. Makine bu işaretlerden tekerin dönme balans durumunu jantın algılıyor. Neresinde sorun var? Oraya işte beş gram, on gram yapıştırma kurşunlardan koyuyor. Bakın şuraya üç tane kurşun koymuş abimiz. Ee, bu taraf havadayken e, yüksek hızlara çıktığında titreşim yapıyordu. Direksiyona falan hissettiriyordu. En son burası havadayken yapıldığında onu kesti. Şimdi diğer tarafı yine kaldırdık. Bu şekilde birazcık hızlandık ama aşırı balansı kaçık olduğu için öncelikle burada yapılacak. Şu an abimiz yapıyor. Ee, sonrasında yine jant lastiği arabanın üstüne takıp bu makineyle kontrollerini yapacak. Şimdi burası neresi arkadaşlar? Burası Karabağlar Sanayi'de efsane otolastik. Abimizin numarası da burada var. Yükselgiller YouTube kanalından eğer izleyip siz de İzmir'de yaşıyorsanız, yakınsanız selamımla gelebilirsiniz. Abimiz e, güler yüzlü bir abimiz. Benim uzun zamandır tanıdığım bir esnaf abimiz. Pek kamerada görünmek istemediği için onu çekmedim. E, konuşturmuyorum. Burası neresi? Burası Karabağlar Sanayi'de arkadaşlar. Kaymakkuyu Cami'den e, İzban'a doğru gelen ana hattaki yol burası. Yan tarafta şöyle Kutay Oto var. E, onun yanında Kılınç Oto döşeme var, aksesuar var. Kutay Oto'da da daha önce conta testi yapmıştık. Canlı yayın açmıştım. Burası şöyle Öztürk kardeşler geri dönüşüm var, hurdacı. Şöyle Opel Oto Hüseyin var burada. Ege makine var. Özkan Rulman var burada arkadaşlar. Yani bulmanız kolay olsun diye buraları gösteriyorum. Google'a yazdığınızda bu esnaflardan birini birini zaten sizi buraya getirir. Bu tarz işleriniz olduğunda e, yani şöyle söyleyeyim, yolda gidiyorsunuz doksan yüz kilometre hızlara çıktığınızda arabanızda gereksiz bir titreşim, vibrasyon durumu varsa bu şekilde ayar yapılması gerekiyor. Bakın dışarıda yapıldı. Abimiz şimdi jant lastiğimizi yerine takacak. Şimdi tekrardan ben araba içine bineceğim. Tekrardan çalıştırıp gaz ver, hızlan. Sonrasında makine şu orta kısmında bakın onun ışıklar yanıyor. Röntgen cihazı gibi bir şey o. Bu işaretlerden algılıyor neresinde sorun olduğunu. O şekilde sorunlu yere kurşun yapıştırma işlemini yapıp sorununu düzeltiyor. Tekrardan göstereyim. Şimdi arabaya bineceğim. Burası efsane Otolastik.
Şimdi ön tekerlere işlemimiz bitti arkadaşlar. Ee, arabanın içinde olduğum için ön tekerlerde gaz ver, işte ilerlet durumundan dolayı çekemedim. Arka tekerlere abi bu makinenin üstüne biniyor. Onun içinde bir şaftlı sistem var. Şu alttan tekeri o döndürecek kendisi. Yine aynı mantık. Ee, bu şekilde tekeri döndürecek işaretlerini koyuyor. Bakın. Şu an bu şekilde döndürüyor. Sorununu, vibrasyonunu görecek. Şuradan da makine ışık atıyor bakın. Bir nevi röntgen gibi. Makine bu şekilde algılıyor neresi sorunlu vesaire. Abimiz de ona göre işlemini yapıyor. İşaretler var yine. Altında da bir tane böyle sehpası var. O sehpanın oradan da makinaya böyle bir kablo takılıyor. Artık onlar kombin çalışıyor. Ben o kadarını da bilmiyorum ne işe yarıyordur ama
Balans yapar.
o da balans sehpası. Balans sehpasıymış o da. Şimdi sorunlu yeri abimiz kurşunu yapıştırdı. İşlem tekrar edecek şimdi.
Burası sıfır olması lazım.
Aynen.
Burada da gösteriyormuş arkadaşlar. Bakın sıfır. Vibrasyon yok. İşte bu tekerlerin balansı kaçık olduğu zaman aracın içine sarsıntı veriyor arkadaşlar. Bu da e, rahatsız ediyor insanı. Ben de bu işlemin bu şekilde çok daha güzel ve sağlıklı olduğunu bildiğim için, abiyi de tanıdığım için geldim. Şöyle inceden kendisine <laughs> haber olmadan çekeyim. <laughs> Efsane Otolastik Karabağlar'da az önce göstermiştim zaten burası neresi diye. Diğer tekere de işlemimiz yapıldığında bitecek artık. Arkadaşlar bugün de e, araç üzerinde tekerler sökülmeden, gerçi bir tanesini söktük ama mecburiyetten tekerler sökülmeden balans ayarı nasıl yapılır kısmını size anlatmaya, göstermeye çalıştım. Az önce de gösterdim, ben Karabağlar e, sanayideyim. Efsane Otolastik. E, abimizin oradayım. Dört tekere de işlemimiz bitti. E, zaten ben arabanın içindeyken ön tekerlere yapıldığında hissetmiştim. E, her ikisi de çok bozuktu. İçeriye veriyordu direkt, direksiyona veriyor, koltuğa veriyor, aşırı böbreklerime kadar titretiyordu yani. Şu anda e, sorun olduğunu düşünmüyorum. Ok gibi gidecektir. E, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Her şey aklıma gelmeyebiliyor. Spontane gelişti. Bugün yine öylesine bir geldim. Hadi dedim bir video çıkartalım buradan. E, araç kullanıcısı kardeşlerimiz bilemeyebiliyorlar. Lastik havaları da önemlidir arkadaşlar bu arada. Lastik havalarınız düzgün değilse o da balans yaptırır. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Ee, diyerekten ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi kanalımız yeni, küçük küçük büyümeye devam ediyor. Abone olalım. Kanalımızı paylaşarak da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sevdiklerinize kanalımızın linkini gönderin. Videolarımızda artık hype puanı diye bir şey geldi. Hype aslında hype yazıyor orada. Hype puanları önemli arkadaşlar. Ee, ücretsiz olarak hype puanı verebiliyorsunuz videomuza. Hype puanı verdiğinizde daha fazla kişiye e, o video öneriliyor. Bunu da buradan duyurmuş, söylemiş olayım. Destekleriniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize ama çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.